Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda yeni oyunumu kurmak için, yani oyunumu kurmak için altın kasma çabalarımı göreceksiniz arkadaşlar. O zaman hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz ekrandaki fotoğraf ilk param. Burada cidden çok az arkadaşlar. O zaman hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki kendi oyunumu kurmam için bu paracık bana yetmez arkadaşlar. Çok az bir param var. İlk para kazanmaya çalışacağız arkadaşlar. Şimdi birkaç oyuna gireceğim arkadaşlar, gidip görevleri falan filan yapacağım. Tabii oyun kırmanın da çok kolay olduğu bir şey denilemez arkadaşlar. Şimdi hemen Uğur Böceği şeyine gireceğim. Oyuna, ilk Uğur Böceği oyuna gireceğim. Umarım bundan güzel para kazanırız arkadaşlar. Umarım yakalanmayız. O zaman hemen geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben bu videoyu editlerken buraları hızlandıracağım çünkü çok uzun olur video. Hele oynarken belki bir küçük yerler, komik yerler yapabilirim. Tamam, şimdi o zaman hızlandıracağım arkadaşlar. Başladığında hızlandıracağım arkadaşlar. Burada siz de o sırada kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 3 yıldız kazandık. 2 kat ödül alacağım. Ben reklamı hemen geçiyorum arkadaşlar. 2 kat ödülümü hemen alıyorum. Evet arkadaşlar, 2 kat ödülümü aldım şu an. Bu bir iki kat ödül. Evet, şu an kaç paramız oldu arkadaşlar ya? Çoğaltmaya çalışıyorum ama şu an ona göre şu an paramız acayip az arkadaşlar. Birazcık da görevlerden yapmayı planlıyorum. Toplayalım şunu da. Şöyle hemen hemen. Bunu da topluyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sırada görevler var. Birazcık görevlerden yapacağım arkadaşlar. Sonra biraz belki geçebilirim arkadaşlar oyunumuzu yapmaya. Cidden oyun yapmak zor bir şey arkadaşlar. Özellikle tasarımını yapmak gayet zor bir şey, yani bayağı zor bir şey. Para hele arkadaşlar, para cidden çok zor. Oyun yapmak, ben de bu kadar emek veriyorum arkadaşlar. Bu videoyu çekmek için, bu videoyu yapmak için. Yani kanalıma bir abone olmalısınız arkadaşlar bence. Bu kadar zor bir şey değil. Şu tuşa basmak arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, şimdi görevleri, ay o ne be? Ha tamam. Ay fermuarı gibi bir şey sandım. Tabii tabii. Neyse. Şimdi arkadaşlar ilk haftalık ay günlüklerden yapacağız arkadaşlar. İlk Crazy Room'u 100 saniyeden kısa sürede bitir yapalım arkadaşlar. Koş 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 diyecektim, bekleyin. Ya tamam. Aa, orada yapalım. Arkadaşlar şimdi kostüm giymek yasak değil. Ah. Koşuyoruz arkadaşlar. Koş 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 koş. Evet arkadaşlar, o zaman ben hemen görevi yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi görevimizi kullandık. O zaman hemen alalım. Bir de arkadaşlar Crazy Room'da iki katı ödül aldım. Şu an paramız arkadaşlar 10.503 arkadaşlar. Bilmiyorum, birazcık daha kazanma. Aa arkadaşlar bunlar gelmiş. Oha, ben daha yeni fark ediyorum, bekleyin. Yanlışlıkla elim çarptı. <laughs> Ay çok güzel şey. Alalım hemen bunları arkadaşlar. 3 elmas. Alalım alalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar 11.000 oldu. Çok güzel oldu şu an. Şimdi görevlerimizi yapmaktan devam edelim arkadaşlar. Sıradaki görevimiz çarpma kitabına yüzde oha, çok kolay arkadaşlar. Kitabıma göz atmakta ne var? Al bakalım, al bakalım, al bakalım, al bakalım. Yalnız burada çok çok değil, tamam. Az, çok az kalmış sandım. Yok tamam, attım. Tamam geldi arkadaşlar. Şöyle 300 liramızı da alalım. Oh. Tamam, 11.803 oldu arkadaşlar. Şimdi bu geçeyim ya, bu ne? Hı. Şimdi sıradaki görevimize hemen. Yönde iki arkadaş takip et. Bu da çok kolay. Hemen gözüme gözükene takip edeceğim arkadaşlar şöyle. Şunu takip edelim, tamamdır. Evet oldu. Evet şimdi 300 liramızı tekrar alıyoruz. Evet 12.000 oldu. Sıradaki görev pizza teslimatı görevinde 6 bize teslim et, tamam. Hemen gidelim arkadaşlar. Yani iki defa oynayacağız. Zaten üç defa teslim etmiyor muyuz? Hayır. O zaman hemen gidelim arkadaşlar. Koş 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 koş. Evet arkadaşlar koşuyorum. Bu arada akım alan bir şey sana arkadaşlar. Bakın çam ağacının yanında. Hemen toplayalım onu da toplayalım. Evet, sıkmadan kurtuldu. Şimdi arkadaşlar ben burayı oynarken gene videoyu çekmeyeceğim. Şimdi o zaman hemen görevimizi geçelim arkadaşlar. Belki hızlandırırım, bilmiyorum.
Bu evet, okey. Durun bekleyin. Bu zırh giyiliyor muydu hatırlamıyorum ama ben ne olur ne olmaz. Ya uf, başlayacağım vallahi sana da ya. Ne biçim özellik. Arkadaşlar zaten faydası olmuyor. Buz pateni sayesinde kalıyoruz ama neyse ben de kalsın bu bir hızlandırma oluyor en azından. Evet, başlayalım arkadaşlar hızlandırma. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hemen katı ödülümüzü aldık. Bir de görevimizi aldık. Alalım. Evet. 17 bin oldu. 20 bine çok az dakikalar kaldı arkadaşlar. 20 binden sonra oyunumuzu yapmaya başlayacağız. Ben o zaman daha videonun çok uzun olmasını istemiyorum. Bu yüzden hazır mısınız? Sihir yapınca 20 bin oluyor param. 3, 2, 1. Ve arkadaşlar param 20 bin. Arkadaşlar çok emek harcadım yeminle. 20 saattir. Vallahi kafam dön dön oldu. Arkadaşlar şu Ladybug oyununa girdim arkadaşlar. İki kere onda oynadım ve sürpriz kutu geldi. Sürpriz kutuda 14 ay 1400 falan bir para çıkmıştı arkadaşlar. Çok güzeldi o para, vallahi yetti zaten arkadaşlar. Görevleri yapmıştım arkadaşlar. Görevleri videodan sonra kapattım. Bir tanesini de yaptım arkadaşlar. Sonra onun üstünde de 19 bin oldu. Bu şimdi de 20 bin yaptım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 20 bin oldu. Ve bir dahaki videoda da ne gelir arkadaşlar? Bu videoya 10 like. <laughs> 10 like gelirse de oyunumu yapacağım arkadaşlar. Niye bu kadar kez like sayısını az yapıyorum? Çünkü benim tamam zaten çok küçük bir kanal. Daha zirveleri aşacağız arkadaşlar. Ve ben buna inanıyorum. Zaten bu yüzden bu videoları çekiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi param 20 bin. Şu an bu zirveyi aşacağız arkadaşlar ve oyunumuzu kuracağız inşallah. Şimdi arkadaşlar bu video 10 like gelirse bir dahaki videoda da oyunumuzu kuruyoruz. Evet arkadaşlar, like atmayı unutmayın. Sizleri çok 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 seviyorum. Görüşürüz.